Merhaba. Eğer çocuğum çok büyüdü ve artık tek uykuya geçebilir diyorsanız veya ikinci uykuyu kesinlikle uyumuyor, sanırım artık tek uykuya geçmek istiyor diyorsanız, hadi gelin bunu nasıl yapacaksınız onu konuşalım.
Uyku meleği.
Ben Seride Samurkaş, Uyku Meleği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bebekler 15 ay ile 18 ay arasında artık tek uykuya geçmeye hazırdırlar. Kız bebekler daha çok 15 ay civarında tek uykuya geçmek isterler. Erkek bebekler 18'i beklerler. Ve hatta 21-22'ye kadar tek uykuya geçmeyen erkek bebekler de gördüm. Bunlar çok normaldir. Bebekler tek uykuya geçerken iki şekilde bunu yapabilirler. Birincisi ilk uykuya direnirler ve ikinci uykuyu daha önce yaparak bunu tek uyku haline getirirler. İkincisi ise ilk uykuyu uyurlar ve ikinci uykuya mutlaka direnirler. Bu noktada bizim yardımımıza ihtiyaçları vardır. Eğer ilk uykuyu 60 dakikanın üzerinde uyuyorlarsa öncelikle bu uykuyu 60 dakikaya indiririz. 1-2 gün deneriz ve bu 1-2 gün sonunda eğer ikinci uykuyu yapabilir hale gelirlerse bir müddet daha iki uyku olarak devam edebiliriz. Eğer bu da olmuyorsa o zaman bu 60 dakikalık uykuyu 45 dakikaya indirmemiz gerekir ve yine 1-2 gün deneyip ikinci uykuyu yapmaya başlarlarsa böylece iki uykuyu biraz daha götürebiliriz demektir. Peki hiçbir şekilde ikinci uykuyu yapmıyorlarsa o noktada sabah uykusunu birkaç günde bir 15-20 dakika daha ileri atarak bir hafta 10 günlük bir sürede artık bunu öğle civarında yaptıkları tek uyku haline getirebiliriz. Tek uykuya geçerken bazı gün bir, bazı gün iki uyku yapabilirsiniz. Bu çok normaldir. Ama nasıl olsa tek uykuya geçtik diye sabahleyin bebeğiniz erken kalkmasına rağmen iki uyku yapmazsanız bu zaman içerisinde yorgunluğa sebep olur. Ve artık biliyoruz ki yorgunluk da sabah erken kalkmayı daha fazla destekler ve hatta gece uyanmalarına yol açar. Bazı gün bir uyku yaptığınızda ertesi gün çok erken kalkabilir. Çok erken kalktığında mutlaka o gün iki uykuyu denemelisiniz. Örneğin saat 5 civarında kalktıysa bebeğiniz saat 8.30-9 gibi bir uykusu gelecektir ve orada kısa bir uyku çok iyi gelecektir ona. Akşamüstü uyumaya direnirse ertesi gün zaten mecburen iki uyku yapacaktır çünkü çok yorgun olacaktır. Unutmayın, bazı gün bir uyku, bazı gün iki uyku yapabileceğiniz gibi üst üste birkaç gün tek uyku yapıp sonra bir gün iki uyku yapma ihtiyacı da duyabilirsiniz ve bu çok normaldir. Bu tarzdaki esneklikleri bu süre içerisinde hep tolere etmelisiniz ki bebeğinizde aşırı yorgunluk oluşturmayın. Tek uykuya geçiş süreci bazı bebeklerde 3-4 haftayı bulabilir. Bu çok normaldir. Sadece sabırlı olmalısınız ve tutarlı olmalısınız. Unutmayın, bebeğinizin bazı gün bir, bazı gün iki uyku uyuması çok doğaldır ve buna müsaade etmezseniz gece uyanmaları tekrar başlar.
Bebeğinizin ve çocuğunuzun uyku ile ilgili size zor görünen problemlerinin basit çözümleri her zaman Uyku Meleği YouTube kanalında. Bu nedenle şimdi hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın.